Herkese hello. Bilin bakalım yine ne videosuyla beraberiz. Yani başlıktan da anlayabileceğiniz üzere yeni alışveriş videosuyla beraberiz. Peki bu alışveriş videosu neleri kapsıyor? Birincisi saçlarımı boyattım. Bunu kapsamıyor. <laughs> Ve saçlarımı kestirdim. Yeni saçımla ilk videom, o yüzden heyecanlıyım. Her neyse. Biliyorsunuz Kasım ayı indirimleri başladı. Önce Kasım başında ufak bir indirim başlamıştı. 7 Kasım'a kadar Sephora'da. Ben de dedim ki hani çok az üründe indirim vardı bu arada. 120 üründe mi ne vardı? Ondan sonra dedim bekleyeyim. Ondan sonra Singles Day diye bir indirim çıkardılar. O dedim orada bayağı sağlam, hani istediğim şeylere güzel indirimlerle kavuşabileceğim diye görünüyordu. Ne istiyorsun diye sorarsanız da ben bir süredir gerçekten parfüm almak çok istiyordum. Çünkü her şeyim mist yani. Artık kaç yaşına geldim, bir adam gibi bir parfümüm olsun istiyordum gerçekten. Body mist kullanmayı da çok seviyorum tabii ki ama parfüm kalıcılığı hiçbir zaman olmuyor. O şekilde iki tane çok sevdiğim parfüm vardı. Onları aldım. Bir de Sephora'da 10.000 lira ve üzerine Sephora Box, 10.000 TL ve üzerine Sephora Box hediye ediyorlardı. Ben de dedim ki this is it. Yani biliyorsunuz kapalı blind box'lara ve sürprizlere, mini ürünlere, setlere bayılırım yani. Görme direkt. Şöyle bir şimdi bir 10.000 liralık Sephora alışveriş benim için çok büyük bir adım. Hani insanlık için küçük, benim için çok çok büyük bir adım. Çünkü normalde o kadar yüklü miktarlarda yapmayı sevmiyorum hani alışverişlerimi. Yani yine 10.000 liralık bir şey alacaksam 5 defa ikilik yapmayı tercih ederim belirli periyotlarla, yani bir anda yapmam genellikle. Peki nasıl oldu? Şimdi şöyle, birincisi ay başıydı. İkincisi zaten hani kartta asgari dediğim için belirli bir miktar vardı. Üçüncüsü Bershka'da yüksek bir meblağda bir iade yapmıştım. Yani 3 parça alışverişim vardı. Hepsinden 2, 2, 2, 2 parça, 2 parça, 6 parçadan yalnızca bir parçası <laughs> bana oldu. Çünkü biraz kilo almışım. Gerçi şu anda çok memnunum aldığım halimden ama kıyafetler olmadı dolayısıyla. Olmayınca ben de iade ettim. Ne yapayım, evde mi? Öyle olunca oradan bir iade gelecekti. Onun şeyini yaptım. Yani yaklaşık bu alışveriş bana çok güzel oldu yani. Hani tam cuk oturdu. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Bir de Sephora Box'tan ne çıktı onu göstereceğim. Belki bu video yani şu anda muhtemelen yetişemem bir şeyleri göstermeye, hani her şeyleri göstermeye. Ama zaten hani kendi aldığım ürünler aşırı basic ürünler ve hani ihtiyacım olan şeyler aldım tamamen. Hani o yüzden ihtiyacım olan ürünleri aldığım için bu konuda bayağı içim rahat bu arada. Hani okey, hani tam değdi yani yaptığım şeye. Ama şimdi kütüphaneye gideceğim. Ders çalışmam lazım. Yine benim sınavım yaklaşıyor. Yani yaklaşmıyor aslında, 40 gün var ama bana göre yaklaşıyor. O yüzden ders çalışmam lazım. Ders çalışmaya geldim ben çünkü pediatriden bir daha, yani pediatri illallah, hadi tamam kadın doğumu alttan alıyordum yine ama hani kadın doğumu seviyordum ama pediatri sevmiyorum çok fazla. Yani çok konular ilgimi çekmiyor. Ve çocuklar ve çocuk hastalıkları gerçekten beni travmatize ediyor biraz. O yüzden çalışmam lazım. Her neyse artık fasulyenin faydalarına doğru gelelim isterseniz ufaktan. Bu arada ben dayanamadım. Adresim gözükmesin.
Dayanamadım, kargoyu açtım. Ama hiçbir ürünün ambalajını dahi açmadım. Testerlara, yani şu Sephora Box'a çıkanlara biraz bayağı baktım. Ama ellemedim henüz bir şeylere. Şöyle, bunun olayı şuydu. Bir de mağazadan teslimat alamıyordun Sephora Box. O yüzden ben de hepsini mecburen eve söylemek zorunda kaldım. Hani daha doğrusu işte kargoya vermek zorunda kaldım. Ve ben kargoyu hiç sevmem yani. Genellikle alınacaksa mağazadan alırım. Çünkü annemin iş yerine gidiyor. İş yerine gidince annemin gelmesini beklerim. Aslında direkt o kargoyu açmak istiyorum biraz. Şimdi öyle en küçükten başlayayım. Bunu biraz 10.000 liraya tamamlamak böyle koyu renk bir dudak kalemi aldım. Bunu kullanıyordum galiba, hatırlamıyorum ama böyle koyu renk bej yine bir tonu var Sephora Collection'ın. Ben çok uzun zamandır bir cilt ürünü almıyordum. Yani cilt ürününden kastım fondöten ve BB krem. Çünkü zaten hani Watsons'tan alışveriş yapmayı bıraktım. Watsons'tan alışveriş yapmayı bıraktım bir yıldır. Bir şey almıyorum Watsons'tan. En son Pure Beauty almıştım 1,5 yıl önce mi ne. Ondan önce de NYX almıştım. NYX bitmek üzere, bu bitmek üzere. NYX'i en son Romanya'ya gitmeden önce almıştım yani. O yüzden düzgün bir tane Sephora Collection'dan almayı tercih ettim. Hazır indirimde varken denemek istedim ama yani rengi biraz hasbelkader seçtim. İnşallah güzel. Yani hatırlarsınız eski videolarımdan ben Tarte da çok kullanıyorum. Şu anda Lancome'da aldım bu arada. Lancome'dan da çok memnunum ama biraz daha beyazlık vermek için. Bu burada çok koyu duruyor ama ben bir öncekinde de 16N kullanıyordum. Hani o yüzden muhtemelen şeyden kaynaklıdır. Hani ambalajdan kaynaklıdır. Tarte'ın concealer'ından aldım. Evet, benim buraya gelme sebeplerimi gösteriyorum. Şimdi böyle Calvin Klein'in My Euphoria kokusundan aldım. Şöyle ben bunu geçen sene ucuz olduğu için almak istiyordum açık. Böyle hani Libre asıl benim istediğim parfüm ve çok uzun yıllarca, yani uzun zamanca bunun dupe'unu kullandım. Bir tane abla da neyse onu artık. Dupe parfümler işte fakirlerle aynı kokmak. Pardon. Neyse, bunu ucuz diye almak istedim. Çünkü hani fiyat performans diyorlar genellikle. Beraber bir açalım. Sonra hem indirime girince hem de ben de böyle almışken şey çok hoşuma gidiyordu. Hani insanların şu gün şunu sıkıyorum, her gün aynı parfümü sıkmıyorum. Böyle mindset'i çok hoşuma gidiyordu. Hani ben de o yüzden birden fazla farklı parfüm almak istedim açıkçası. Bir de şey istiyorum. Charlotte Tilbury'nin bir önceki deneme alışveriş videomda da söylemiştimdir muhtemelen. Rap yaptım. Ama Love Frequency diye bir parfüm var ve gerçekten bence çok güzel kokuyor. Ondan da almak istiyorum. Ama o indirime değildi ve çok pahalıydı. O yüzden almadım. Şöyle bir kutusu var. 50 milimlik aldım ben. 50 cl mi deniliyor? Ve gerçekten bence çok güzel kokuyor yani. Şöyle bir ambalaj. Bu arada şöyle bir tester geldi. Bunu kullanmam herhalde. Veya kullanırım belki, bilmiyorum.
Bu şeylerden çıktı. Sephora Box'tan. Ve Libre. Ben Libre'yi gerçekten ilk çıktığı zamandan beri çok beğeniyorum. Bence gerçekten çok güzel ve çok kalıcı bir koku. Ama biri bana Sephora'daki çalışanlardan bir tanesi şey demişti. AVM kokusu oldu. Yani herkesin altına sürdüğü işte kremdir, işte başka bir şeydir, misttir, deodoranttır, rolondur. Herkes de farklı kokar. Yani bu parfümlerin biraz da olayı bu değil midir? AVM kokusu demek. Bilmiyorum. Ben seviyorum. AVM gibi de koksam seviyorum. Çıkartamadım. Şöyle bir ambalajı var, kapağı açık. Bu da 50 milimetrelik. Bundan da bir fıs. Bu ya. Gerçekten bu yani. Hani gerçekten parfüm dediğin budur. Gerçekten budur yani. Şimdi hikaye. <laughs> Bunu biraz karıştıralım. Yani çok güzel. Bayıldım. Şimdi hazır şey yapmışken parfüm de. Bugün My Euphoria sıkacağım. Çünkü daha böyle relax, cool, 20'li yaşlarda bir hale olacağım. Ne biçim Türkçe yani. A0 Türkçe. Şimdi arkadaşlar Sephora Box'tan ne çıktı onlara bakacağız. Bu arada ben Sephora Box'tan çıkmasını en çok istediğim şey Benefit'in kaş sabitleyicisiydi. Çünkü annemde var o. Anneminkileri hep dızlayarak kullanıyordum. Dedim inşallah o çıkar. Gerçeğini de yani almak istiyorum kendimde ama bir türlü sıra bir şeye gelmiyor. Bunları aldım şimdi, bu kadar yeter. İnşallah dedim o bari Sephora Box'tan çıkar da benim de murada ererim ben de. Ve çıktı. Sonra dedim ki inşallah dedim renksizdir. Renksiz çıktı. Evet, Benefit'in mini bir kaş sabitleyicisi, en güzeli. Sonra şöyle bir bu ne? Saç mı acaba bu? Aynen, saç kremi, saç maskesi çıktı. Bu benim saçıma yetmeyebilir ama. Ne işe yarıyormuş? Saç parlatıyormuş. Argan varmış. Güzel yani. Güzel. Evet, kız kardeşim buna bayıldı. Bunu hiç bilmiyorum. Daha önce hiç kullanmadım ama hep görüyordum. Vücut yağıymış bu. Açalım. Benim köylülük. Daha önce hiç bundan kullanmadım. O yüzden yağ gibi koktuğu kesin. Vücut nemlendiricisi. Ama kokusu pek bana hitap etmiyor. Çok böyle süt ürünü gibi kokuyor. O yüzden bana hitap ettiğini söyleyemem yani. Bu ne? Ha, Too Faced'in şeyi, rimeli, mini boyu. Aynen. Siyah herhalde bunun rengi. Rengine bakalım. Aynen, siyah şöyle bir maskara çıkıyor. Bunun içinden bunlar belki benim şeye doğru böyle valiz yaparken kullanacağım şeyler olabilir belki. Ha, bir tık da belki de öyle bir makyaj çantası yapabiliriz beraber. Bir tane böyle krem nemlendirici çıkıyor. Buna bakalım. Bunun kokusu yok. Allı veya. Şey, ne onun ismi? Use All Purpose Skin Cream yazıyor üzerinden. Egyptian Magic. Honey var yazıyor. Bilmiyorum. Aynen. Şu yine Charlotte Tilbury'nin bir tane parfüm çıkıyor.
Prada'nın çıkıyor ama bunun içi düşmüş herhalde. Ha. Paradox çıkıyor. Prada Paradox. Şöyle. Prens, bence sen buraya gelme aşkım ya. Çıkıyor bu içinden. Şöyle. Buna çok şaşırdım. Böyle bir şey var olduğunu bile bilmiyordum. Rare Beauty'nin Hope çıkıyor içinden. Bende de Hope var bu arada. Bunu Ecem'e vereceğim. Bir tane Drunk Elephant'tan krem çıkıyor. Ne kremiymiş? Whip cream diyor. Neymiş yani bu? Triple Ceramide var. Yani cilt kremi bu da aynen. Yani triggerlanmış cilt kremi. Böyle çok tatlı bir lip balm gibi lip bilmem nesi var. Bu çok güzel kokuyor. Yani çilekli kek gibi kokuyor. Prens, ne yapıyorsun oğlum? Çok güzel kokuyor. Bunu çok sevdim. Zaten Raspberry Shortcake yazıyormuş. Öyleymiş aroması. Bir tane Hourglass'ın ruju çıkıyor. Bakalım bunun rengi nasılmış. Bence kırmızı. <laughs> Ama evet, dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi kırmızıymış. Güzel. Bir bu kadar konuşamadım. Bu kadar koyu bir kırmızı rujum yok. Güzel. Koyalım bunu da. Bir tane ürün kaldı. O da Sephora Size Up geldi. Zaten ben bunu eskiden kullanıyordum. Ama artık Tarte'ın rimelini kullanıyorum. Bu da çok güzeldi. Bundan da çok memnundum. Ama Tarte'dan daha çok memnundum. Bu şekilde bunları deneyeceğim videoları da gösteririm zaten. Şimdilik bu şekilde. Açıp artık kullanabilmek için bu videoyu çekmem gerekiyordu. Şimdilik görüşürüz.